Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel ve minik Miran Karabey'den yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Barış Baktaş ve Yağmur sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.